YouTube'daki Konuşanlar programıyla tanınan Hasan Can Kaya, daha sonra Exxen için Acun Ilıcalı ile el sıkışmıştı. Servet değerinde tekliflere rağmen başka kimseyle anlaşmayan Hasan Can Kaya şaşırtan bir hamle yaptı. Hasan Can Kaya, Exxen'i bırakıyor mu? İddialara göre Hasan Can Kaya'nın ayrılık gerekçesi de belli oldu. YouTube kanalında Konuşanlar isimli programla sevilen ve daha sonra Exxen'e transfer olan Hasan Can Kaya, o dönem büyük tepki çekmişti. Hasan Can Kaya daha sonra ise açıklamasında, otuz bin tweet atıldı, inkar etmezsen zaten geçtikten iki ay sonra Şubat ayında on bir milyon toplam izlenmenin yedi milyonu bendim. Özetle söyleyeyim, Acun abiden bağımsız hiçbir sektör gücünün torpili yok üzerimde, dolayısıyla vefa borcum yok diyerek gündeme gelmişti. Hasan Can Kaya şimdi ise aldığı kararla adından söz ettirdi. Patronlar dünyasında yer alan özel habere göre, Hasan Can Kaya aldığı bir kararla Acun Ilıcalı ve Exxen'le olan işbirliğini sonlandırma aşamasına geldi. Exxen'in en çok izlenen ve Türkiye'nin en çok konuşulan projelerinden biri olan Konuşanlar hakkında, Hasan Can Kaya'nın bu sürpriz kararıyla sektör içinde geniş bir yankı uyandırdı. Hasan Can Kaya'ya bu süreçte birçok platformdan teklif geldiği ancak henüz yeni sezona ilişkin resmi bir imza atmadığı öğrenildi. Dünyada yer alan habere göre ise Hasan Can Kaya'nın yakın çevresine "Acun abiyle bir sorunum yok, yola globalde devam etme kararı aldım" dediği iddia edildi. Hangi platforma geçeceğine henüz karar vermediği belirtilen Kaya'nın teklifleri bir ay düşüneceğim dediği ifade edildi. Acun Ilıcalı bir süre önce "Hasan Can öyle teklifler aldı ki bahsedilen paraların normal matematikle içinden çıkamazsın. Biz Hasan Can'a bir veriyorsak ona dört beş teklif ettiler. Ne dedi biliyor musun? Ben Acun ağabeyle yürüyorum. Bu teklifleri de düşünmüyorum dedi," demişti.